Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan-ı Şerifimiz hepimiz için hayırlara, bereketlere, güzel sevaplar elde etmeye vesile olsun sevgili kardeşlerim. Bugün sizlere Allah Resulü Efendimizin bize hayat ölçüleri sunan kıymetli hadislerinden bir demet sunmaya çalışacağım inşallah. İlk hadisimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Şöyle buyurmuş Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cealallahu rahmete mi'ete cüz'in fe emseke indehu tis'aten ve tis'ine cüz'en ve enzele fil ardı cüz'en vahiden femin zâlikel cüz'i yeterahamul hulku hatta terfa'al ferasu hafiraha an velediha haşyete en tusibehu. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz merhametle alakalı, Rabbimizin merhametiyle alakalı buyuruyorlar ki, Allah Teala rahmetini, merhametini yüz parçaya ayırdı. doksan dokuz parçasını yanında alıkoydu. Bir parçasını ise yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet sebebiyle bütün yaratılmışlar kendi aralarında merhametli davranırlar birbirlerine karşı. Hatta bir kısrak yavrusunu emzirirken basıp da zarar verir korkusuyla emzirme esnasında bir ayağını yukarı kaldırır buyuruyor. Hakikaten de böyledir kıymetli kardeşlerim. Özellikle köy hayatında yaşayanlar bilirler ki koskoca bir at veyahut da herhangi bir hayvan bir buzağı dünyaya, bir tay dünyaya getirir. O küçücük tay, küçücük buzağı annesinin yanında özel bir itina ile korunur. Hatta tehlikelere karşı anneleri onları korur ve onu emzirirken bir ayağını onu ezmemek için, çiğnememek için ayağa kaldırır. Allah Resulü bu türdeki örnekleri Mevzu daha net anlaşılsın diye veriyor kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmetini gerek insanlar üzerinde gerekse hayvanlar üzerindeki o yüzde birlik merhametinin tecellileri iyi anlaşılsın diye insan hafızasının anlayabileceği bir misalle Allah Resulü Efendimiz bizlere arz ediyor. Rabbim, Rabbimizin o güzel rahmetini, bereketini kavrayabilenlerden eylesin. O rahmetin tecellilerini tüm canlılara, tüm e, aciz bu merhamete, rahmete ihtiyaç duyanlara gösterebilenlerden eylesin. Yine Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cerir bin Abdullah'tan nakledilmiş. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuş. La yerhamullahu men la yerhamun nas. İnsanlara merhamet etmeyene, acımayana, şefkat göstermeyene Allah da merhamet göstermez buyuruyor kıymetli kardeşlerim. O zaman biz bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz ki Allah'ın rahmetini mi çekmek istiyorsun? Allah'ın merhametini mi çekmek istiyorsun? O zaman hem insanlara hem de mahlukata merhamet göstereceksin. Bazen sokaklarda, özellikle İstanbul'un sokaklarında insanların sokak kedilerine, sokak hayvanları için e, mamalar aldığını, onlara su içmeleri için kaseler hazırladığını görüyorum da bu hadis-i şerif aklıma geliyor ve şöyle diyorum. Allah'ın mahlukatına bu kadar merhamet gösterenlere, bu kadar acıyanlara öyle ümit ediyorum ki Rabbim de merhametiyle muamele edecek ve onlara diyecek ki sen benim o ağzı olup dili olmayan kullarıma, o yarattığım mahlukatıma acıdın, rahmet ettin, merhamet ettin, ben de sana bugün acıdım inşallah diyeceğini ümit ediyorum kıymetli kardeşlerim. Çünkü biliyorsunuz başka bir hadis-i şerifte anlatılır ki bir hanımefendinin ibadetinde çok fazla ibadeti olan bir kadının bir kediyi bir odaya kitleyip orada ölümüne sebep olması sebebiyle cehennemde ceza göreceğini, yine başka bir e, kötü yolda olan, yani fuhuş bataklığında olan bir kadının da bir yaz gününde bir e, susuzluktan ölmek üzere olan bir köpeğe acıyarak bir e, adeta e, kuyuya girip o kuyudan kendi ayakkabısıyla su çekip o köpeği birkaç sefer su içirmesi sebebiyle de Allah'ın o kadın kötü yolda olmasına rağmen o merhameti sebebiyle Ben senden daha merhametliyim. Sen ki benim bir mahlukuma merhamet gösterdin diye onun o faziletli davranışı sebebiyle onu bağışladığını, ona tevbe ettiğini nasip eden başka rivayetler de var kardeşlerim. Rabbim hepimizi merhametli olanlardan eylesin. Yine Allah Resulü Efendimiz'den İbn Mesud radıyallahu anh naklediyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. İnne mimma edraken nasu min kelamin nübüvvetil ula izâ lem testahi fasna' ma şi'te. Kıymetli kardeşlerim, ilk peygamberlikten beri, yani ilk peygamberlik denince aklımıza Hazreti Adem aleyhisselam geliyor. Çünkü ilk insan ve ilk peygamber. Allah yeryüzünü peygambersiz, rehbersiz bırakmamış. Ee, ilk peygamberden peygamberimize kadar gelen insanların duyup da idrak ettiği bir mühim söz vardır. Nedir o söz? İzâ lem testahi fasna' mâ şi'te. Eğer utanmazsan dilediğini yap. Ne kadar veciz bir haya ile ilgili sözdür. Hakikaten insan utanmadıktan sonra her şeyi yapması onun için mübahtır. Sadece insanı kötülüklere karşı, hayasız davranışlara karşı koruyabilecek bir şey, bir tek şey vardır. O da imanı ve hayasıdır. Allah cümlemizi haya duygusuyla süslenenlerden eylesin. Yine Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuşlar kıymetli kardeşlerim. İnne likulli dinin hulukan ve hulukul İslami el hayâ'u. Her dinin bir ahlakı vardır. İslam'ın ahlakı da hayadır buyurmuşlar kıymetli kardeşlerim. Rabbim hepimizi bu yüce dinimizin ahlakı olan haya örtüsüyle örtünenlerden, haya örtüsüyle kendisini daima süsleyenlerden eylesin inşallah. Yine Enes bin Malik'ten başka bir rivayette şöyle buyurulmuş. مَا كَانَ الْفُحْشُ ف۪ي شَيْءٍ اِلَّا شَانَهُ وَمَا كَانَ الْحَيَاءُ ف۪ي شَيْءٍ اِلَّا زَانَهُ. Ahlaksızlık bulunduğu şeyi çirkinleştirir. Haya ise bulunduğu şeyi güzelleştirir ve süsler.
Kıymetli kardeşlerim, hakikaten ahlaksızlık e, adeta bir konuda adeta o konunun çirkinleşmesine sebep olabiliyor. Haya ise o bulunduğu şeyi, mesela diyelim ki işte bir haya herkes de güzeldir ama özellikle hayası kendisinde bolca bulunması gereken bir genç, işte bir genç kız, bir hanımefendi, bir beyefendi, insanlarda bu haya hakikaten onu güzelleştirecek, onu bir adım ön plana çıkartacaktır. Rabbim tüm işlerimizde işlerimizin güzelleşmesini istiyorsak haya ile o işe yaklaşmayı, çirkinlikten kurtulmasını istiyorsak haya ölçüsüne sıkıca yapışmayı bizlere nasip eylesin kardeşlerim. Yine Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sehl bin Sa'd'ın naklettiğine göre şöyle buyurmuşlar. Men yazmen li ma beyne lihyeyhi ve ma beyne ricleyhi azmen lehul cenne. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz bize çok mühim bir unutulmayacak ikazda bulunuyor. Hayat ölçüsü sunuyor. Kim bana iki dudağı arasındakini, yani dilini ve iki bacağı arasındakini, yani tenasül uzvunu korumayı garanti ederse ben de ona cenneti garanti ederim. Bu ne demek kıymetli kardeşlerim? Demek ki bizi cehenneme düşürecek iki şey var. Birisi dilimiz, yani ağzımızdan çıkan sözler. Çünkü biliyorsunuz insan ağzından çıkan sözle La ilahe illallah der veyahut da kelime-i şehadet getirir, kendini kurtarır, İslam şemsiyesi altına girer ve cenneti kazanır. Yine diliyle Allah muhafaza Allah'ı inkar eder veyahut da küfrü gerektirecek bir söz söyler, Allah'ın bir emrini inkar eder veyahut da alaya alır veyahut da onu hafife alır. Eğlence olsun diye söyler bunu ama bir bakmışsınız ki kendisini iman şemsiyesinin, iman binasının dışında buluverir. Dil çok önemlidir. İkinci husus ise bu namusla alakalı bir husustur. İnsanın tenasül uzvu bazen Allah muhafaza insanın başına telafi edilemeyecek kadar ağır sıkıntılar getirebilir.
Yani harama onu yönlendirir, harama götürür. Dolayısıyla da e, harama düştüğünde de Allah muhafaza e, cehennemlik bir amel işlemiş olur. İşte Allah Resulü buyuruyor ki, kim bana iki dudağı arasındakini ve iki bacağı arasındakini korumayı, helaller ölçüsünde bunları kullanmayı garanti ederse ben de ona cenneti garanti ederim buyuruyor. Rabbim bu güzel ölçülere sığınmayı bizlere nasip eylesin. Yine Ebu Süfyan Sahr bin Harp'ten rivayet edildiğine göre Heraklius, Heraklius ismindeki o e, Bizans hükümdarı Peygamberimizi kastederek e, ona şunu sormuştur. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin e, nübüvveti bütün dünyada duyulmuş. Peygamber Efendimiz mektuplar göndermiş. Ama Peygamber Efendimiz'e iman edenler olduğu gibi bir de iman etmeyenler var. Şimdi Peygamber Efendimiz'e e, işte inanmayın, bu yalancıdır diyenler olduğu gibi ona canını, malını, annem, babam senin yolunda feda olsun diyenler de var. Dünya böyle. Kimisi kucaklar, sever, kimisi de işte böyle nasipsiz olunca o da Peygamber Efendimiz'i kabul etmez. Ebu Süfyan'a soruyor Heraklius. Diyor ki e, yani size bir peygamber geldiğinden bahsediliyor. O size ne emrediyor? Yani فَمَاذَا يَأْمُرُكُمْ yani en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Ebu Süfyan kultu yegûlu u'budullâhe vahdeh la tuşrikû bihi şey'en vetruku mâ yegûlu âbâukum ve ye'muruna bis-salâh ve's-sıdk vel-ifâf ve's-salâh. Kıymetli kardeşlerim, o şöyle anlatıyor Heraklius'a. Yalnız Allah'a kulluk etmemizi bize emrediyor. Yani putları terk etmemizi emrediyor. Sadece kainatın tek olan, Rabbi olan Allah'a tevhid üzere bağlanmayı emrediyor. Ona hiçbir şeyi ortak koşmamayı emrediyor. Babalarımızın izinden gitmeyi terk etmemizi, yani babalarınızın batıl sözlerini terk etmeyi. Biliyorsunuz babalar da bazen yanlış bir öğretiyle öğrenmiş olabilir. Yani e, Yasin-i Şerif'te bu anlatılıyor. لِتُنْزِرَ قَوْمًا مَا اُنْزِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Öyle bir kavmi uyarmak için gönderildi ki babaları da uyarılmadı, gaflet içerisindeydi diyor. Şimdi baban illa her şeyi doğru bilecek diye bir şey yok. Deden belki onu yanlış öğretmiş olabilir. İşte diyor ki e, babalarının batıl sözlerini terk etmeyi bize emrediyor. Bize namaz kılmayı emrediyor. Yani Allah'la irtibatla bulunmayı. Namaz Allah'la irtibattır.
Doğruluğu emrediyor, iffetli olmayı emrediyor. Hayalı, ahlaklı olmayı ve akrabalarla ilişkiyi devam ettirmeyi emrediyor. Tabii ki bunlar hakikaten bir Müslümanda olması gereken hususlar ve aynı zamanda yani insanlık değerleriyle örtüşen hususlardır kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri bu değerlerle yaşayabilenlerden eylesin. Tekrar günümüz hayırlı olsun. Rabbim ibadetlerimizi eksikleriyle, kusurlarıyla kabule şayan ibadetlerden eylesin. Kalın sağlıcakla kardeşlerim.